Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mutlu, neşeli bir haftasını diliyorum sizlere. Arkadaşlar saat üç buçuk. Normalde bugün video çekmeyecektim ama baktım ki <clears throat> videom dolabilecek bir şekilde günümüz ilerliyor. O yüzden dedim ki Damla çek bunu. Arkadaşlarımızla paylaşalım bunu da dedim. Ee, biz ne yaptık? Bugün e, sabah kalktık. Bugün günlerden cumartesi bu arada. Kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra dışarı çıktık. Ee, böyle dolanmaya. Yine her zamanki gibi Yüksel'in bulamadığı o düğün kıyafeti aramaya gittik. Yine bir gömlek macerası yaşadık. Bir böyle başkası için de gezmek var. Nasıl yorucu geliyor biliyor musunuz? Böyle bakıyorsun, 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 bekliyorsun, bekliyorsun. Hele de bu sizin kocanızsa çok zor geliyor. Bu erkeklerin alışverişi daha zor gerçekten. Her neyse birkaç tane bir şeyler bulduk, onu hallettik. Ondan sonra orada gezerken halacığım aradı. Akşam ne yapıyorsunuz dedi. Balığa gidelim mi dedi. Tabii ki yok demedik, biz de balığa gidiyoruz akşam. Hep birlikte annemler falan da gelecek, ablam gelecek. Akşam yemeğine balık yemeye gideceğiz. Burada bir Viyana dışında Burgenland'da e, balıkçı var. Çok lezzetli, baharatı falan çok güzel oluyor. Biz orayı çok seviyoruz. Oraya akşam yemeğine gideceğiz. Ee, bir Türk marketine gittim. Action'a falan gittim. Alışverişlerimi yaptım. Eksiklerimi aldım. Eve geldik. Bunları yerleştirip hazırlanıp ondan sonra çıkacağız inşallah. Ee, tabii ki kalmayız.
Hiçbir şeyden de eksik kalmıyor.
Bizim neyimiz eksik Yükselciğim? Öyle deme. Hiçbir şeyden eksik kalmıyoruz dedi. Teklif gelince ısrar ettirmiyoruz. Hemen kabul ediyoruz teklifleri. Evet arkadaşlar şöyle bir kısa ne aldım size göstereyim hemen. Şimdi böyle karışık bir alışverişimiz var. Bir D M'e uğradım. Şu bulamadığım leke çıkarıcı spreyimi sonunda buldum. Bir tane bundan aldım. Sonra Türk marketine uğradık. Şu uçburun biberlerden aldım. Bunları Yüksel yemeğin yanında yemesini kıtır kıtır çok seviyor. İki paket bundan aldık. Domates düşmüş. Domates aldık. Kızlar acıktıydı, simit aldık. Yüksel şöyle bir e, çiğ köfte aldı. Yüksel alışverişe gidince gerçekten açken gidince kendini kaybediyor. Böyle olur olmaz şeyler alıyor. Çiğ köfte aldık. Sivri e, şey aldık. İnce biberlerden aldık. Peynir, salam aldık. Ondan sonra şu geçen havuzda yediğimiz ablamla beraber şu kokosluyu e, çikolatalardan aldım. Bunlar çok güzel. Bundan aldık. Sonra burada yine kızlar, kızlar ve babası ıvır zıvır doldurmuşlar. Kek almışlar, tatlı almışlar, çikolata almışlar. Şöyle ıvır zıvırlarımız var. Sonra kendime şöyle bir yeşil çay aldım. Yeşil çaya başlayacağım aç karnına içmek için. Sonra beyaz peynir aldık. Bu bizim evde böyle çok güzel yeniliyor. Ee, en çok da Esra çok seviyor beyaz peyniri ekmek yemesini. Beyaz peynir aldık, yumurta aldık, kavun aldık. Şöyle bir eve karpuz aldık. Şimdi balığa götürmek için karpuz aldık.
Yükselciğim çayın içine tomurcuk at dedi. Ben hiç sevmem ama bir deneyelim dedik. Ee, şöyle tomurcuk aldık. Ee, içecek aldık. Şöyle bir cips falan aldık. Bunlar. Sonra bakın e, Etsan'ın Türk marketinde çaylar ucuzlamış arkadaşlar. Ee, hem izin için şöyle küçük paketlerden çaylar aldım hediyelik. Ee, yavaş yavaş artık hazırlığımıza başlayalım dedik. Ee, zamanımız yaklaşıyor. Ee, çay alışverişimizi de yaptık. Şöyle dört paket aldım. Böyle bir mini tur alışveriş yaptık. Şimdi ben bunları hemen yerleştireyim. Ondan sonra hazırlanmaya başlayalım. Evet, şöyle balık için biraz şöyle ıvır zıvır aldım. Sonra çay, çay da demleyeceğiz bu arada arkadaşlar balıktan sonra. Yanlı yemek için. E, pet bardakları aldım. Şu kalan simitlerden aldım. E, şeker, çay bardağı, çatal falan aldım. Ay. Sonra şurada da olan karpuzu kestim. Şimdi orada kesmekle uğraşmayalım diye. Bunları kestim, artık bir çanta yapar yanımıza alırız. Biz hazırız. Bir saati falan çıkarız artık. Bakın size ne göstereceğim. Ha, ondan önce şimdi bir annemin verdiği aşureden koyacağım. Kaseye yiyeceğim şimdi. Bunu da çıkardım ki soğuk soğuk yemesi daha güzel. Şimdi asıl göstereceğim konuya geliyorum size. Bakın dün Primark'tan bir elbise aldım kendime. Bu böyle askılı. İçine body giymek için ama o kadar rahat ki çok hoşuma gitti ve hiçbir yırtmacı yok ve uzun cana. Bayağı uzun yani boydan. Şöyle bir siyah böyle ala şey grilimsi gibi de duruyordu ama siyah aslında. Şöyle bir askılı elbise aldım içine body ile giymek için. Bunu aldım. Sonra kızlara havuz havlusu aldım arkadaşlar. Primark'ta sekiz buçuktan altıya düşmüş. Bir de şöyle makyaj süngerleri aldım kendime. dört tane de şöyle değişik desenli büyük havlulardan aldım. Havuzda falan kullanmak için. Bu altı euroya düşmüş. dört deseninden aldım. Birisi şöyle bir desen. Bakın açmayayım şimdi. Şu deseni böyle. Ondan sonra birinin deseni de şöyle mavili. Bunları Esma beğendi. Şu Hafsiş'in. Onunkinin deseni de şöyle. Çok tatlı bence desenleri de. Biri de şöyle e, şey e, şu desenden ördek mi? Ördek mi bunun adı neydi? Yeşil olan. Kurbağa. He, kurbağa. Ölçüsü de yetmişe yüz kırk. Yani çocuklara tam ideal. Şöyle havlu aldım ve tatam kavanozlarımı aldım arkadaşlar. Benim on altı tane kavanozum var çekmecede. Ee, on altı tane küçük bulabildim. Bunları aldım. Normalde ben sekiz tane küçük, sekiz tane de şöyle büyük alacaktım. Büyüklerden bulamadım. Onlara ablama söyledim. Onun oradaki Action'da var mıymış diye. Varmış. O da almış bana. Şimdi asıl konu bunlar çekmece nasıl olacak? Yüksel diyor ki güzel durmayacak. Seninkiler daha güzel duruyor diyor. Çünkü çekmeceyi full doldurduğu için. Ben de cam olduğu için görüntüsü şöyle üzerine renkli renkli durduğu için daha hoş durur diye düşündüğüm için böyle aldım. Bunları ama yarın beraber Yüksel'cimle yapacağız. Yerleştireceğiz. Önce bunları yıkayacağım. Ondan sonra yerleştirip bakalım nasıl olacak.
Sensiz ben nasıl yapayım? Sen olmazsan ben nasıl yapayım? Bir elim sensin. <laughs> Evet, bunları artık yarın yapacağız. Bunları şöyle kenara aldım. Ee, deneyeyim. Belki olmazsa akşam bir denerim. Sanmıyorum geç geliriz. Artık yarın bunları deneriz. Bakalım. Bence ama çok hoş duruyor. Düşünsene şöyle üstü renkli renkli e, baharatların renkleri gözükmesi. Bence çok hoş. Şöyle ama bayağı çekmeceye dar olacak. Şöyle açık kalıyor arası. Benimki şöyle dolduruyor diye. Neyse artık göreceğiz. Kocam sağ olsun. Olmazsa geri veririz. Değil mi Yüksel? Oradan bir gurle. Evet de. Çık çık çekiyor. Evet böyle hadi. Yeter, şunları toparlayayım kaldırayım artık ben. Ama şu elbisem çok güzel olduğunu çok beğendim. Ee, toparlayayım kaldırayım. Ondan sonra hazırlanalım. Bir saate çıkıyoruz. Ben şimdi bir geçip aşure yiyeceğim.
Bugün onu mu giyeceksin?
Hayır, onu giymeyeceğim. Onu özel giyeceğim. Bugün normal rahat giyeceğim. Anca benimle uğraşsa bu adam. Aşuremi de aldım arkadaşlar. En güzel kaseme koydum. Mis gibi annemin aşuresi. Şimdi bunu güzelce ferah ferah yiyeceğim. Anneciğimin ellerine sağlık. Biz çıktık yola. Şimdi gidiyoruz. Bir yarım saat yolumuz var. Ee, babamlar, dayımlar varmışlar bile. Onlar bekliyorlar bizi. Biz yine sona kaldık. <laughs> Neyse varınca inşallah orada tekrar görüşürüz. Şöyle ma aile arkadaşlar soframızı kurduk. Balıklarımız geldi. Salatamız, karpuzumuz, turşumuz hepsi var. Bakın mis gibi. Soframızı da hazırladık. Afiyet olsun hanımlar. Şimdi balığımı açacağım, size de göstereceğim arkadaşlar. Yani nerede? <laughs> Şöyle arkadaşlar steak fish yanında şöyle soslardan falan da veriyorlar. Şu sos çok güzel oluyor. Değil mi Hacer? Batır hadi Hacer. Hı, bakın Hacer nasıl yiyor. At ağzına Hacer. Afiyet olsun. Hafsa ile Esna da yiyorlar. Hadi yiyin siz de bir. Hmm, çok güzel değil mi?
Benim balığım başka bir balığı
Çok güzel seviyor. Hadi annem. Hmm, güzel mi?
Balığın götünü çıkardım.
Afiyet olsun.
Kokteyllerimiz hazır arkadaşlar. Şöyle ferahlatıcı, naneli, limonlu bir karışım yaptım. Balıktan sonra misafirlerim var. Annemler, dayımlar, ablamlar bize geldiler. Ben de şöyle ferahlatıcı bir içecek kokteyl yaptım. Daha doğrusu mocktail yaptım. Şimdi afiyetle içeceğiz arkadaşlar. Ee, videoyu da hemen burada da kapatıyorum. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar inşallah görüşmek üzere. İyi geceler.